Muhammed Hocam hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar Sayın Hocam.
Muhammed Hocam en son çektiğimiz videoda artık dedik ki biraz cahiliye dönemindeki yazılan özlü şiirlerden, özlü sözlerden bahsedelim. Bu akşam yani yapı itibariyle cahiliye olsa da İslam'ın özünü anlatan bir hitabet metninden bize herhalde bahiste bulunacaksınız veya sizi o metni sizden dinleyeceğiz.
Evet. Evet hocam.
Kimdir bu akşamın misafiri veya bu akşam bize kimi dinleteceksiniz? Çok merakla bekliyoruz.
Hocam bu akşam bahsedeceğimiz kişi Kus bin Sâide diye bilinen meşhur aslında hocam. Siz de daha doğrusu taktik önemli metotlarına birazdan değineceksiniz. Kendisi hocam Hazreti Peygamber'in daha gençlik zamanlarında Ukas Panayırı'nın meşhur Ukas Panayırı'nda konuşmalar yapan, şiirleri okuyan, hitabı ve hatipliği güçlü olan kişilerden birisi. Hanif dinine mensup bir insan. Bugün onun 14 asırdan beri, yani bizim tabirimiz hocam erimeyen, çürümeyen o güzel etkileyici sözlerini bugün inşallah bizi dinleyenlerle paylaştıracağız hocam.
Hı hı.
Tabii bunu ilk bulduğumuz zaman, yani gördüğümüz zaman direkt ister istemez zihnimiz, aklımız o döneme gitti hocam. Yani o cahiliye döneminin yaşamına gitti ve tabii sizle de birebir sohbetimize buna da değindik. O dönemin şartlarına nazaran düşündüğümüz zaman hocam, birazdan da bunları okuyacağız. Düşündüğümüz zaman bu sözler sadece söylenmiş için söylenecek sözler olmadığını ve bu sözlerin muhteşem bir ağırlığının ve karşı tarafa nazaran muhteşem bir değerinin olduğunu inşallah bugün bizler de dile getirmeye çalışacağız. Yani tabiri caizse hocam bugün bir baba yiğitten baba yiğit sözler dinleyeceğiz inşallah hocam.
İnşallah. O zaman sözü sahibine emanet edelim.
Evet.
Dinleyelim. Sonra biz de inşallah yapılacak yorum varsa yaparız.
Tamam hocam, başlıyorum inşallah. Ey insanlar! Geliniz, dinleyiniz, dinlediklerinizi belleyiniz ve ondan faydalanınız, ders alın. Gerçek şudur ki yaşayan ölür, ölen yok olur, olacak olur. Yağmur yağar, otlar biter, çocuklar doğar. Analarının, babalarının yerini tutar. Sonra, sonra hepsi mahvolup gider. Olayların ardı arkası kesilmez. Birbirini takip eder. Kulak veriniz, dikkat ediniz. Gökte haber var, yerde ibret alınacak şeyler var.
Yeryüzü bir sarayın döşemesi, gökyüzü bir yüksek tavan. Yıldızlar yürür, denizler durur. Gelen kalmaz, giden gelmez. Acaba vardıkları yerden hoşnut olup da var mı gelecek? Yoksa orada bırakılıp uykuya mı dalıyor? Yemin ederim, yemin ederim Allah'ın bir dini vardır ki, şimdi bulunduğunuz dinden daha sevgilidir. Allah'ın gelecek bir peygamberi vardır ki, onun gelmesi pek yakın. Gölgesi üzerinize gelmiştir. Ne mutlu o kimseye ki, ona inanıp doğru yolu bulur. Ne yazık o talihsize ki, ona karşı gelip isyan eder. Yazıklar olsun ömürleri gaflette geçenler. Ey İyad kabilesi! Hani babalarınız ve dedeleriniz, hani süslü köşkler ve taştan evler yapan Ad ve Semud kavmi, hani dünya varlığına aldanıp da kavmine, ben sizin en büyük Rabbinizim diyen firavunlar, Nemrutlar. Onlar sizden daha zengin ve daha güçlü değiller miydi? Bu toprak onları değirmeninde öğütüp toz etti, yok etti. Kemikleri bile çürüyüp dağıldı. Evleri yıkılıp ıssız kaldı. Yerlerini, yurtlarını şimdi köpekler şenlendiriyor. Sakın onlar gibi etmeyin. Onların yolundan gitmeyin. Her şey ama her şey geçicidir. Kalıcı olan ancak Allah'tır ki o birdir. Eşi ve benzeri yok. Tapılacak ancak O'dur. Doğmamış ve doğurmamıştır. Evvel gelip geçenlerden bizim ibret alacağımız şey çoktur. Ölüm ırmağının girecek yerleri var ama çıkacak yerleri yok. Büyük küçük, genç yaşlı herkes göçüp gidiyor. Giden geri dönmüyor. İyice anladım ki herkese olacak olan bana da olacaktır. Evet hocam. Kus bin Saide'nin meşhur kitabı hutbesi böyleydi hocam.
Eyvallah, ağzınıza sağlık. Muhammed Hocam, yani söylerken dahi insanı etkileyen cümleler. Çünkü henüz vahiy gelmemiş, henüz Allah Resulü görevlendirilmemiş ama onun geleceğini müjdeleyen ve Allah'ın birliği üzerinde bir davette bulunan bir davetçiden bahsediyoruz. Tabii Yani sözün hepsi Kus bin Saide'ye ait miydi veya işte içerisinde ilaveler var mı? Bunlar tabii ayrı konu ama şu bir gerçek, bu Kus bin Saide gibi hatipler o dönemde var ve yani enteresan bir şey, yani Allah Resulü dünyaya geldiği dönemlerde şiir etkisini biraz yitirmiş. Çünkü şairler sözün şehvetine kapılmışlar, sözün şöhretine kapılmışlar ve yani bu işi biraz menfaate dökmüşler. O yüzden yani şairlik bir dönem sonra böyle artık magazinel bir anlatı haline gelince insanların üzerindeki etkisini yitirmiş ve bu sefer hatiplik ön plana çıkmış. İşte yani özellikle cahiliyenin o son dönemlerinde hatipler daha iyi iş görür hale gelmişler ve hatiplerin sözlerine bakacak olursanız yani işte cahiliyedeki o algının biraz daha dışında bir anlatı var. Çünkü mesela o Muallaka-i Seba şiirlerine inşallah vaktimiz olursa onlara da değiniriz ilerleyen programlarda. O muallaka şiirlerinde yani Kabe'ye asılan yedi askı şiirlerinin muhtevasına bakacak olursak muhteva daha çok yani aşk üzerine, kadın, içki, şarap gibi böyle yani günümüzdeki işte şarkıların içeriğine yakın bir şekilde dünyevi ve haz içerikli şeyler.
Hı. Evet. Dünyevi.
Ama hatipler böyle değil. Hatiplerin konuşmaları karşıdakine bir heyecan, bir coşku ve bir gerçeklik inşa eden sözler. O yüzden Kus bin Saide bu hatipler arasında seçilebilen veya seçilebilecek en iyi hatiplerden birisidir. Allah Resulü de bunu yani Ukaz Panayırı'nda dinlemiştir bu sizin okuduğunuz sözü. Tabii ne kadarını dinlemiştir bilemiyoruz ama çok hoşuna gitmiş. Yani bir defasında ashaba demiş bu Kus bin Saide'nin Ukaz'da okuduğu o işte sözleri aranızda hatırlayan var mı? Hazreti Ebubekir zihninde tutmuş biliyorsun.
Evet. Evet.
Hazreti Ebubekir'in berrak bir zihni vardır. Çünkü nesep alimidir aynı zamanda Hazreti Ebubekir.
Evet.
Hazreti Ebubekir Allah Resulüne işte aklında kaldığı kadarıyla aktarmıştır. Kus bin Saide'nin kabilesinden de bahsedeyim kısaca. Kus bin Saide İyad kabilesinden. Yani İyad kabilesi aslında Araplar içerisinde çok da şöhreti olmayan bir kabile. Belki Mudar'dan olsaydı Daha da yüceltilirdi. Ama İyad'dan olması, onun doğru sözlü olması üzerinde bence etkili olmuştur. Bu benim kendi yorumum. Ve hayat hakkında çok fazla bilgimiz yok. Yani nerede doğdu ama vefatını biliyoruz. Allah Resulü'nden önce vefat etmiş. Tebliğe yetişememiş.
Evet.
Tebliğe yetişemediği için de tek ümmetlerden, yani kıyamet gününde haşredilecek tek ümmetlerden birisi olduğu rivayet edilir. Hatta Allah Resulü kendisine gelen elçilere sormuş. Kus bin Saide yaşıyor mu diye, vefat ettiğini söylemişler. Böyle yani hayatı bilinmese de sözleriyle 1400 yıl sonraya hitap eden, 1400 yıl sonra dahi beğenilen bir üsluba sahiptir. Bu üslubun güzelliğini de sizden bir kere daha dinlemiş oldum.
Çok teşekkür ederim hocam. Aslında burada benim dikkatimi çeken bir diğer husus da şu hocam. Böyle hani bu tip hatiplerin aslında zihinleri de çok gelişmiş, yani çok açık oluyor. Çünkü şu sözlere baktığımız zaman hocam bu sadece kuru kuruya yani şiirle uğraşan veyahut da işte diksiyonu, hatipliği güçlü olan bir insanın çıkarabileceği sözler, kullanabileceği sözler değil. Yani zeki bir adamın, yani bilip konuşabilen bir adamın çıkarabileceği sözler.
Evet.
Hani o yüzden özellikle Kus bin Saide başta olmak üzere o yani ilerleyen bütün programlarda inşallah bundan sonra değineceğiz hepsine de. Mesela Kus bin Saide başta olmak üzere hocam diğer cahiliye dönemindeki hatiplerin, yani Hanif dinine mensup hatiplerin aslında zihin dünyaları böyle sıradan bir zihin dünyaları yoktu hocam. Yani bu net bu yazısından da sen bu hutbesinden de anlaşılıyor. Yani o yüzden bir diğer husus da bence bu değinilmesi gereken husus da budur hocam. Yani onların zihinleri çok başkaydı.
Bunu şöyle yorumlayabilir miyiz? Yani bu kişisel bir yorum ama şimdi Hanif dediğimiz kişilerin sayısı çok az yani.
Evet.
İşte en son Alusi bir rakam verdi. İşte 20-30 kişi, yani çok fazla değil. Her kabilede birer ikişer, en fazla beşer onar kişi Hanif diye nitelendiriliyor. Şimdi insanların birçoğu puta taparken ve gerçek yaratıcıyı bir kenara bırakıp veya onu işte aşkın bir varlık görüp puta tevessül ederken puta tevessül etmeyenler var. İşte bunlardan birisi de Kus bin Saide. O yani içerisindeki o eziklik veya zihnindeki o berraklık muhtemelen yani o toplumun yaşadığı o faciaya şahit olması, o facia karşısında yani içinin içini yemesi, yani iç içe böyle adeta kendini kemirmesi o düşüncenin ve tabii ki güç aldığı bir yer de var. Yani ilahi bir, belki ismini kendisi tanımlayamasa da yani İşte bu Haniflik ekolünden bahsediyorum.
Bak.
Arada bir elçi yok çünkü Hazreti İbrahim en son gelmiş. Yani 3000 ne kadar 2500 yıl kadar önce gelmiş ve görevini yapmış. Tabii bir peygamber algısı, bir peygamber portresi yok. Dolayısıyla yani Allah'a inanıyor ama ritüeller noktasında bir bilgisi yok, bir eksikliği var. Ve bu eksikliğe rağmen o toplumda ayakta kalabilmek. Tabii şimdi hani bizde marjinal tabiri var ya, biraz marjinal kalmak. Yani bütün herkes puta tapıyor ama siz yani hakikatin peşindesiniz, hakikati biliyorsunuz. Bu insanın iç dünyasını kavurur bence. Yani o kavurmayla beraber yani ortaya farklı sözler çıkması muhtemeldir.
Var. Kesinlikle hocam. Yani o kadar güzel yere değindiniz ki hocam. Yani aslında şu döneme bunu yansıtacak olursak hocam, şu anda da aslında bizim yani örnek dersek yanlış olmaz inşallah. Yani örnek alabileceğimiz belli başlı hususlarda insanlardan birisidir. Çünkü tabii ki ister istemez her geçen gün bir önceki güne nazaran hocam daha sıkıntılı olarak geçiyor. O yüzden bizim de inşallah böylesine dik, böylesine inşallah bilinçli ve şuurlu bir şekilde ayakta durup kelam etmemiz nasip olur diyelim hocam.
Eyvallah Muhammed Hocam. Teşekkür ediyoruz. İnşallah bir sonraki programda yine böyle cahiliye döneminde özlü söz sahibi olan birisinin o güzel sözlerini sizden duymak, dinlemek nasip olur.
Tabii ki hocam, hatta şunu da biz söyleyelim hocam, hani olur ya belki bizi izleyenlerin aklına bir isim gelir, yani bizim belki atladığımız, bilmediğimiz. Hani o izleyen arkadaşlar da yorum kısmında bunları hocam bize belirtebilirler. Mesela işte haftaya şu ismi yapabilirsiniz, şu şiiri programda işleyebilirsiniz tarzında. Yani öyle şeylerimiz de var. Onun da duyurusunu yapmış oldum buradan hocam.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim Muhammed Hocam. Görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun. Geceniz güzel olsun.
Allah razı olsun.